A'nın açılma süresi B'nin açılma süresinin kaç katıdır dediğine göre A'nın süresini B'nin süresine bölmeliyim. 4 üzeri eksi 4 bölü 16 üzeri eksi 3'tür. Şimdi burada düzenleyelim. 4'ü 2 üzeri 2 olarak yazdım. Bunun eksi 4. kuvveti. 16'yı da 2 üzeri 4 olarak yazdım. Bunun eksi 3. kuvveti. 2 üzeri 2'nin eksi 4. kuvveti üstünü üstünü çarptığım zaman 2 üzeri eksi 8 bölü 2 üzeri eksi 12. 2 üzeri eksi 8 eksi eksi 12 tabanlar eşitse üstleri çıkarıyorum. Buradan da 2 üzeri 4'e ulaştım. Bu da 16'dır. Cevabım D şıkkı. Şimdi sınıftan rastgele seçeceği öğrencinin ravza olma olasılığı 2 üzeri eksi 5 ise 1 bölü 32'dir. Buradan sınıf mevcudunun 32 olduğunu bulmuş oldum. Şimdi diğer gün 5 kişi gelmezse 32 eksi 5'ten 27 kişi vardır sınıfta ve Ravza'nın seçilen öğrenci olma olasılığı 1 kişi Ravza, tüm durumlar 27'den 3 üzeri eksi 3 olarak bulunacaktır. Cevabım C şıkkı. Şimdi buraya xy çarpı x çarpı x çarpı x yazarsak B'ye ulaşırız. Sonra xy x çarpı y çarpı y yazarsak D'ye ulaşırız. Xy çarpı x çarpı x çarpı y yazarsak C'ye ulaşırız ama A'ya ulaşamıyorum. Cevabım A şıkkı. A marka televizyondan 6 tane dizilmişse buranın genişliği 6 çarpı 6 kök 2'den 36 kök 2'dir. B marka televizyondan kaç tane dizilmiştir diyor. Öncelikle kök 32'yi 16 çarpı 2 olarak yazalım ve 4 kök 2'dir. Toplam genişlik 36 kök 2 idi. Bunu 4 kök 2'ye bölersem kaç tane B marka dizildiğini bulmuş olurum. 36'yı 4'e böldüm 9, kök 2'yi kök 2'ye böldüm 1, 1'i buraya yazmıyorum. Cevabım 9 tanedir. B şıkkı. Dikdörtgenlerin alanlarını bulalım. Önce 3 ile 4'ü çarptım 12. A ile A üzeri 5'i çarptım. A üzeri 6. B kare ile B küpü çarptığım zaman B üzeri 5 buldum. 2 ile 6'yı çarptım 12. A ile A üzeri 5'i çarptığım zaman A üzeri 6 ve B üzeri 5. C'ye baktığım zaman 4 ile 3'ü çarptım öncelikle 12. A kare ile A küpü çarptığım zaman A üzeri 5. B kare ile B küpü çarptığım zaman B üzeri 5. C şıkkının diğerlerinden farklı olduğunu gördüm. Cevabım C şıkkı.
Çap uzunluğu kök içerisinde 1,44 ise kök dışına çıkardığım zaman 1,2'dir. CD ise 0,4'tür. Şimdi burada çap uzunluğunu, yarıçap uzunluğunu bulalım. 0,4'ün yarısı 0,2'dir. 1,2'nin yarısı ise 0,6'dır. Geriye kalan kısmı bulmak için 0,6'dan 0,2 çıkarmalıyım. Cevabım 0,4 A şıkkı. Şimdi her birine hazırladıkları için 20'şer puan verecek. 20 artı. Doğru yaptıkları her bir bilimsel gösterim için 10 puan verecek ve tek tek inceleyelim şimdi. Merkür'ü yanlış göstermiş, Venüs'ü doğru göstermiş, Dünya'yı yanlış göstermiş, Mars'ı yanlış göstermiş, Jüpiter'i yanlış göstermiş, 1 ile 10 arasında olması gerekiyor. Satürn'ü yanlış göstermiş, Uranüs'ü doğru göstermiş ve Neptün'ü doğru göstermiş. Toplam doğru gösterdiği 3 tane var. 3 çarpı 10'dan aldığı toplam puan 20 artı 30'dan 50'dir. Cevabım A şıkkı. Şimdi bir gününde eşit sayıda kitap okuyacaklar. 3 günde de Osman fazla sayıda kitap okuyacaktır. Şimdi grafiklere baktığımız zaman C şıkkında eşit oldukları bir gün burada var. Osman mavi renk ile gösterilmiş. 1, 2, 3 tanesinde fazla okumuş. Diğerinde Şeyma bir gün fazla okumuş. Cevabım C şıkkı. Şimdi öncelikle tüm durumları bulalım. Kaç tane dükkan olduğunu. 2, 4, 6, 8, 9, 9 daha 18'dir tüm durumlar. Şimdi istediğim durum sayısını sayalım. Yanında kafe olmayan bir mağaza olacak. Şimdi burada mağazalara baktığımız zaman bu bir tane seçebildim yukarı taraftan, bir tane seçebildim aşağıdan, bir tane daha seçtim. Toplam 3 tane durum var. Yanında kafe olmayan mağazalar olasılığım istenilen durum bölü tüm durumda 1/6'dır. Cevabım A şıkkı. Her ikisinin de tekerleğinin tur sayıları birer tam sayı olacak ve eşit mesafe gidecekler. Öncelikle şuraya birinci ve ikinciyi belirtelim tekrardan ve birincinin çevre uzunluğunu bulalım. 2 çarpı pi 3 yarıçap 45 çarptığımız zaman 270'tir. İkincinin şimdi bir turunda yani çevresinin uzunluğunu bulalım. 2 çarpı 3 çarpı 36 buradan 216'dır. Şimdi eşit mesafede gittiklerine göre 270 ve 216'nın ortak bir katı olmalıdır gittikleri mesafe.
1080 olarak bulduk en küçük ortak katlarını. Şimdi ikinci traktörün tekerleği en az kaç tur dönmüştür diyor. İkinci traktöre baktığımız zaman çevresi 216. 1080'i 216'ya böldüğümüz zaman 5 tur döndüğünü buldum. En az cevabım A şıkkı. Şimdi yeşil boncuklardan hem 120 milimetrelik ipi hem de 156 milimetrelik ipi tamamen doldurabildiğime göre bir tane boncuğun genişliği hem 120'nin bir böleni hem de 156'nın bir böleni olacaktır. Boncuk sayısını en az istediği için ise 120 ve 156'nın en büyük ortak bölenini bulmalıyım. En büyük ortak bölenleri 12'dir. Şimdi 120 milimetrelik ipi 12 bir boncuk genişliğine böldüğüm zaman burada 10 tane boncuk. 156 milimetrelik ipi 12'ye böldüğüm zaman burada da 13 tane boncuk vardır. Toplam boncuk sayısı en az 23'tür. Cevabım D. Karavanın uzunluğunu arabanın uzunluğunun 2,5 katı vermiş. Öncelikle burada 16 çarpı 3 olarak yazalım ve 4 kök 3 olarak bulalım. Şimdi 2,5 katını 2,5'u 5 bölü 2 olarak yazarsam karavan uzunluğunu bulmak için araba uzunluğunun 5 bölü 2 katı, yani 5 bölü 2 ile çarpıyorum. 2 ile sadeleştirdim. Burada 2 kök 3 kaldı. 5 ile çarptığım zaman 10 kök 3 olarak buldum. Şimdi bunu siyahla gösterelim. Arabanın uzunluğu 4 kök 3, karavanın uzunluğu 10 kök 3 ise toplam uzunluğumuz 14 kök 3'tür. Eğer 12 kök 3 gösterdiği kısım ise soru işaretiyle gösterilen kısım 14 kök 3'ten 12 kök 3 çıkarırsam 2 kök 3'tür. Cevabım 5. Şimdi top atıldığı zaman birinci bölümde 3 farklı yolu vardır. İkinci bölümde ise 2 farklı yolu vardır. Toplam kaç farklı yol sayısını bulmak için 3 çarpı 2'den 6 tane yol vardır. Cevabım D şıkkı. En kısa ve en uzun olanın uzunluk farkını istemiş. Karşılaştırmak için bütün ifadeleri kök içine alalım. 3 kök içerisine aldım 9 çarpı 5'ten kök 45. 2'yi kök içerisine aldım 4 çarpı 45'ten kök 180'dir. Şimdi en kısa olan kök 45, en uzun olan kök 180'dir. Bunların farkını istiyor. Kök 180'i 36 çarpı 5 olarak yazabilirim. 6 kök 5 olarak 6 kök dışına çıktı. İkisi arasındaki farkı istemişti. 6 kök 5 eksi 3 kök 5. Buradan 3 kök 5 olarak bulundu. Cevabım B şıkkı.
Şimdi hayır cevap veren 300 kişi ise burada hayır'a 300 yazdım ve şuna dikkat ediyorum. Açılar da doğru orantılı olacak. Açının 2 katı cevap sayısı ise 120'nin 2 katı 240'tır. Kararsızlar. Evet diyenler 90 derece. 90 derecenin 2 katı 180 tanesi de evet demiştir. Bizden B eksi A'yı soruyor. 240 eksi 180'den 60'tır. Cevabım C şıkkı. Hangisi cep telefonuna belirlediği şifre olabilir? Şimdi 48 ile 27 her ikisi de 3'e bölüneceği için aralarında asal değildir. 55 ile 77 her ikisi 11'e bölüneceği için aralarında asal değildir. 75 ve 91 aralarında asaldır. 63 ve 72 her ikisi de 9'a bölündüğü için aralarında asal değildir. Cevabım D şıkkı. Kütleler birbirine eşit olduğuna göre buradan 1,85 çarpı 10 üzeri 6 185 çarpı 10 üzeri 6'ya eşit olmalıdır. Şimdi 1,85'i 185 olarak yazmak için 2 basamak büyüttüm sayımı. Sayımı 2 basamak büyütünce üstü 2 basamak küçültüyorum. 10 üzeri 4'e eşit. Buradan 185 çarpı 10 üzeri A ise buradan A sayısı 4'e eşittir. Cevabım B şıkkı. Şimdi öncelikle hepsini 5. sepete koyalım. Portakalları sayalım. Burada 5 tane. 4 daha 9, 1 daha 10, 2 daha. Burada 12 tane portakal var. Elma kaç tane olduğuna bakalım. 1, 2, 3 daha 5, 1 daha 6 tane de elma var. Toplam meyve sayısı ise 18. Şimdi meyvenin elma olma olasılığı istenilen durum bölü tüm durumlar. İstenilen durum elma olması 6 tane, tüm durumlar 18 tane. Sadeleştirdiğim zaman olasılığı 1 bölü 3'tür. Cevabım B şıkkı. Şimdi A yerine eksi 4, B yerine eksi 3 yazalım. Tam sayıları girdikten sonra A sayısı yani eksi 4'ün eksi 3. kuvvetini hesaplıyoruz öncelikle. Buradan eksi 4'ün eksi 3. kuvveti eksi 1 bölü 64'tür. Şimdi sonra bunu C sayısıyla topladığım zaman 0'a eşit olacaksa buradan C sayısı artı 1 bölü 64'tür. C sayısını ekrana yazacağım. Cevabım C şıkkı. Ortadaki çivinin alabileceği kaç farklı doğal sayı değeri vardır? Bu çivinin yüksekliği 3 kök 2 ile 5 kök 2 arasında olacaktır. 3'ü kök içerisine 9 olarak yazdım. Kök 18 ile 25 çarpı 2'den kök 50 arasında olacaktır. Bu aradaki tam sayıları bulmam gerekiyor. Yani tam kare ifadeleri bulmam gerekiyor. 25, 36 ve 49'dur. Yani 5, 6 ve 7 olabilir 3 değer. Cevabım C şıkkı.